Yerlilerin kendi aralarındaki hukukları konusuna da biraz değinelim. Avrupalılar Amerika kıtasına, özellikle Kanada'ya geldiklerinde buradaki yerlilerin kendi gelenek, görenek ve hukukları mevcuttu. İngiliz, Fransız ve Hollandalılar onların bu hukukuna saygı göstermişlerdi. Niye? İşte kürk ticareti yapılıyordu. Arada barış olması gerekiyordu. Hem ticaretin gelişmesi için hem de can güvenliği içinde bölgede dolaşabilmeleri için. Bu nedenlerden dolayı onların gelenek ve göreneklerine, hukuklarına karışmıyorlardı ve saygı gösteriyorlardı. Gerek yerlilerin kendi kabileleri içinde gerekse diğer kabileleriyle kurdukları güçlü ilişkiler mevcuttu. Yerli hukuku kişiyi ve toplumu koruma adına uygulanıyordu. Yani yerli hukukundan maksat hem kişiyi ve hem de toplumu, düzeni koruma adına uygulanıyordu. Yazılı bir kanun ortada yok. Yazılı bir kanun olmamasına rağmen kanunlar kutlamalarda, şarkılarda, danslarda ve hikaye anlatımında kendini gösteriyor ve bu şekilde nesilden nesile aktarılıyordu. Bu yazılı olmayan hukuk yerlilerin dünya görüşü ve inançları ekseninde şekillenmekteydi. Toplum içinde bir uyum ve herkesin iyi bir hayata sahip olması amaçlanıyordu. Yani uyum ve herkesin eşit bir hayata, iyi bir hayata sahip olması amaçlanıyordu. Zaten coğrafi olarak da gerek Kanada ya da gerek de Amerika içindeki kabilelerin her birisi göllerin, nehirlerin yanlarında kurulmuş. Yani besinsel manada herhangi bir ihtiyaç olmayan, topraktan her şeyini elde edebilen, avcılıkla geçinebilen, kendi kendilerine yeten toplumlardı. Yerli bir birey toplum için zararlı bir davranış gösterirse yaşlılardan veya toplumun saygın isimlerinden oluşan konsey, yani yerli grubu içindeki konsey bu kişinin davranışlarını düzeltmesini istiyordu. Veya cezalandırmak gerekiyorsa veya kişi konseyin karar, kararına uymuyorsa tüm kabile onu dışlıyor ve yanlarından kovuyordu. Yalnız kalan bir yerlinin Kuzey Amerika şartlarında hayatta kalma şansı yoktu. Bu nedenle kişinin yani yerlinin herhangi bir davranışından dolayı, herhangi bir suçundan dolayı kabilesinden dışlanması demek idamla aynı manaya geliyordu. Ve hele ki yani bu şartlarda e, düşman kabile tarafından bulunursa zaten hayatını kaybetmesine sebebiyet veriyordu. İşte Avrupalı yerleşimcilerin kendi aralarındaki kanunlara baktığımız zaman o dönem ve hakeza bugünümüzde de kişi herhangi bir suç işlerse ya ceza alıyor. İşte bu ceza da neye göre teşkil ediliyordu? Ya para cezası veriliyordu, ya hapis veriliyordu ya da şartlı serbestlik veriliyordu. Yani Avrupalı yerleşimcilerin o dönemki hukukları bu manada işlemekteydi. Yerli bireylerde ise kişi ilk olarak suçu, yerlilerde ise kişi ilk olarak suçu işlediğini kabul etmek zorundaydı. Yani kişi ben bu suçu işlemedim diyorsa onu herhangi bir şekilde suçlama, suçlamak mümkün olmuyordu. Ancak şahit gerekiyordu. İşte bir daha bu suçun işlenmeyeceğine yönelik hem kişinin hem toplumun diğer bireylerin dengeli bir şekilde hareket ederek düzenin sağlanması amaçlanıyordu yerlilerde. Yani hukuk düzeninin, düzenin tekrar yerine gelmesini amaçlıyordu. Buna göre yerliler verdikleri zararın telafisini ödemekten kabileden kovulmaya kadar farklı şekillerde cezalandırma yöntemleri uyguluyordu. Mesela örneğin Dakota kabilesinde bir yerli bir adamı öldürmüştü. Ceza olarak katilin babası öldürülen aileye bu katil oğlunu verdi. Böylece bu oğul öldürülen kişinin boşluğunu doldurmakla görevlendirildi ve hayatı boyunca o aile için çalışmak zorunda bırakıldı. Yani ceza mantığı o. Böylece düzen tekrar tesis edilmiş oldu. Düşünün, siz bir aileden herhangi birisini öldürüyorsunuz. Hemen karşı taraf sizin gelip ailenizden herhangi birisini öldürmüyor. O aile, katilin ailesi o katili o öldürülen kişinin yerine koyuyor. Ve burada işte iş gücünün tesis edilmesi sağlanıyor. O kişi eğer hayatta kalsaydı ailesinin geçimi için, kabilesinin geçimi için çabalayacaktı deniliyor ve onun yerine o boşluğu bu kişi sağlıyordu. Ya bundan dolayı da insanlar, yerliler kendi arasında herhangi bir suç işlediğinde, herhangi bir kişinin canını aldığında artık kendi ailesinden tamamen dışlanacağını ve işte düşman olarak gördüğü ailenin içinde hayatı boyunca çalışmak zorunda kaldığını, kalacağını bildiği için herhangi birisini öldürmemek üzerine ekstra bir gayret sunuyordu. İşte İngilizler kıtada Fransızları bin yedi yüz altmış üç Paris Antlaşması'yla bertaraf edip tek söz sahibi olunca yerlilere karşı politikalarında ilk olarak saygı duyma ilkesini benimsediler. Böylece yerliler bu topraklarda rahatça avlanabilecek ve İngilizlerle ekonomik işbirliğine gidebilecekti. Ve İngilizler de onların hukuklarına, geleneklerine, göreneklerine karışmayacaktı. İngilizler yerli kabilelerle e, yıllık anlaşmalar nevinden e, hediyeler takdim ediyordu. Daha çok onlara silah ve cephane veriyorlardı. Böylece arada güven tesis edilmeye çalışılıyordu. Daha önceleri yerlilerle Avrupalıların ilişkileri işte anlaşmalar ve evliliklere dayanıyordu. Ama daha sonraki dönemlere baktığımızda herhangi bir yazılı belgeye sahip olmadan bir yerlinin veya grubun bir toprağa sahip olması artık mantıklı görünmüyordu. Yani Avrupalıların nezdinde yerli şu toprak benim diyebilir. Ama onu kanıtlayacak, ortaya koyacak herhangi bir tapusu olmadığı için, yazılı bir evrağı olmadığı için Avrupalılar bunu artık yani kendi açılarından mantıklı görmüyordu. O toprağı boş olarak görüyordu. Niye? Kağıt üzerinde herhangi bir evrak olmadığından o toprağı gidip kendilerinin alıp ve o evrakları doldurup kendilerinin görüyorlardı. İşte e, belli bir dönemden sonra yerlilerle iyi ilişkilerin herhangi bir önemi kalmamasının sebebi bu. Yani siz ilerliyorsunuz, ilerlediğiniz topraklar, boş topraklar sizin nezdinizde ama yerliler diyor ki bu topraklar benim topraklarım. Siz bunu önemsemiyorsunuz. Zira herhangi bir ortada tapu yok. İşte on sekizinci yüzyılda e, Avrupalılara baktığımız zaman onların nezdinde uygar bir insan demek kişisel kişinin kişisel kimliğinin Hristiyanlık, teknoloji ve düzenli hayat yaşantısıyla uyumlu olmasıydı.
Kanada'ya gelen Avrupalılar bu yönüyle yerlileri uygar olmayan hatta barbar kitleler olarak görmekteydi. Yerlilerin dünya görüşü ise insanların diğer insanlar ile ve insan olmayanlar ile sosyal, sosyal ve ruhsal ilişkilerinin düzenli tutulması üzerine kurulmuştu. Buna göre üzerinde yaşanılan topraklar sonraki nesillere aktarılmak üzere korunması gereken bir yerdi. Yani yerlilerin mantığı bu. Sonraki nesile aktaracağım bu toprağı, bu nehri ve bu gölü. Bu mantıkla hareket ediyor. Yerlilerin çocuklarını eğitme yöntemleri de Avrupalılara göre onların uygar olmadığının başka bir deliliydi. Zira Avrupalılar herhangi bir okul görmedikleri için onların çocuklarını eğitmediğini, barbar topluluk olduklarını düşünüyorlardı. Yerlilerde ise çocuğun eğitimi onun geleceğe hazırlanması üzerine kurgulanmıştı ve bugünkü manada eğitimden ziyade pratik anlamda onların hayata hazırlanması üzerineydi. Anlatılan hikayelerden dersler çıkarmaları ve iyi ve çalışkan bir birey olmaları amaçlanıyordu. bin yedi yüz altmış üç yılına gelindiğinde kraliyet ilanı ile İngiliz ile Amerika'nın batı bölgelerini yerlilerin toprakları olduğu düşünüldü. Yani anlaşmayla bu batı bölgeler yerlilerin toprakları olarak kabul edildi. Halbuki kolonilerde yaşayan ve yeni gelen İngiliz halk ise ve Avrupalılar ise kendilerine yeni topraklar açılmasını iste-, istiyorlardı. Vergilerini verdikleri kraliyetten onları korumalarını ve ülkenin batısını kendilerine açmasını istiyorlardı. Halbuki kraliyet yerlilerle anlaşarak topraklar sizin diyordu. Bu bir çelişkiydi. Amerikan İç Savaşı başladığında da İngiliz kraliyetine sadık kalanlar kraliyetin bu bin yedi yüz altmış üç ilanına atıfta bulunarak yerlilerin topraklarına saygı gösterilmesini isteyecekleri bir dönemde yaşamışlardı. Aslında İngiliz kraliyeti bin yedi yüz altmış üç kanunu ile daha bilek güreşi tutamayacağı yerlilerle nötral bir dönem, barış dönemi tesis etmişti. Elbette zaman içinde koloniler daha da güçlendikçe ve yerliler zayıfladıkça onların da toprakları alınacaktı. Zira kraliyet, kraliyete bağlı yerler olarak kabul edilen Nova Scotia'da da Anlı Anlaşma hükümdeydi. Yani yerlilerin topraklarına orada da karışılamazdı. Ama bin yedi yüz yetmiş altı bin yedi yüz seksen dört yılları arasında koloniye yeni gelen herkes umursanmadan yerlilerin topraklarına veri-, konuldu. Yani yerlilerin toprakları bu yeni gelenlere verildi, tahsis edildi. Halbuki İngilizlerin anlaşması vardı. Yerlilerin topraklarına karışılmayacaktı. Aynı şekilde buna benzer bir şekilde gerek bugünkü Ontario'nun ve gerekse Quebec'te yaşayan, e, yerlilerin topraklarına da el konulduğunu görüyoruz. Yeni yerleşimcilere verilme babından. O manada aslında bin yedi yüz altmış üç kanunun göstermelik olduğunu düşünebiliriz. Yani o dönemin şartları onu gerektiriyordu ve İngiliz tarihinde bunu sıklıkla görürüz. İngilizler bir tarih diliminde bunu uygularlar ve daha sonraki dönemde eğer şartlar değiştiyse yeni kanunlarla bunun yerine koymaktan çekinmezler.
İşte bu şekilde çok fazla yerleşimci gelip yerlilerin topraklarına yerleştirildi. Bu yerlilerin kendilerinin anlamadıkları bir noktaydı. Yani onlara göre toprak gelecek nesillere aktarılacak bir şeyken beyaz adam için zengin olmanın bir yoluydu ve bunu yerliler anlayamıyorlardı. İngilizler yerlileri yerleşik düzende yaşamayan topluluklar olarak gördüğü için uygar görmüyorlardı. Dediğimiz bu nokta bu. Halbuki Kanada'nın iç bölgelerinde yaşayan Metisler, bunlar da yerli grubu, aynı zamanda toprağı işleyen insanlardı. Yani bunların evleri var. Ama İngilizler onları da uygar insan olarak görmedikleri için haklarını vermiyorlardı. Yani İngilizler açısından baktığımız zaman bu noktada o dönemki şartlarda avcılık yapana da toprağı verilmiyor. Çiftçi olarak yeri, toprağında yerleşmiş yerliye de toprağı verilmiyor. İngilizlerin teşviğiyle on dokuzuncu yüzyılda binlerce yeni İngiliz göçmen bu uygar görünmeyen insanların topraklarına yerleştirildi ve toprak sahibi kılındı. Yerliler bu süre zarfında topraklarını, ekonomilerini, avladıkları hayvanlarını, her şeylerini kaybettiler. Kanada hükümetinin bin sekiz yüz yetmiş altı yılında çıkardığı yerli kanunu ile bu insanların Kanada vatandaşı olabilmeleri için bazı şartlar öne sürüldü. Bakın, yeni bir ülke kuruluyor ve bu ülkede halihazırda yaşayan insanlar var, yerliler var. Onlara deniliyor ki eğer vatandaş olmak istiyorsanız şu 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 şartları yerine sağlamak, sağlamak zorundasınız. Bunlar da öncelikle Kanada vatandaş, vatandaşlığı için yerlilerin yerli statülerini terk etmeleri gerektiği ifade ediliyordu. Yani eğer benim vatandaşım olacaksan, Kanada vatandaşı olarak anılacaksan artık Metis olarak adlandırılamazsın. Algonkin olarak adlandırılamazsın. Huron olarak adlandırılamazsın. Kendi kimliğini terk etmek zorundasın deniliyordu. Ayrıca yerlilere iki seçenek sunuluyordu. Birinci seçenekte İngilizce ve Fransızca bilmeleri zorunlu kılınıyordu. Borçlu olmamak zorunlu kılıyordu. Ve herhangi bir toprakta yerleştiyse burada üç yıl boyunca yaşamış olması zorunlu bulunuyordu. Yani bunu sağlayan herhangi bir yerli de maalesef çok fazla yoktu. İkinci seçenek ise yerli bir yerli birey şayet profesyonel bir mesleğe sahip olursa vatandaş olabilirdi. Yani avukat olursa, doktor olursa, din görevlisi olursa veya öğretmen olabilirse maalesef bu da çok mümkün değildi. Belki din değiştirip Hristiyan olan bir yerli varsa ve o da herhangi bir eğitim alıp da öğretmen oluyorsa ya da kilisede görevli oluyorsa bu o tür insanların, o tür yerlilerin Kanada vatandaşlığı almasını kolaylaştırıyordu. Ama onun haricinde herhangi bir şekilde eğitim alması zaten imkansızdı. Tabii ki bu program çalışmadı ve çok az sayıda yerli vatandaş olabildi. Ancak bu yasa zaman içinde birçok kez değişti ve nihayet bin dokuz yüz seksen beş yılında yasa tamamen iptal edildi. Yani yasanın iptal olması da bin dokuz yüz seksen beşe kadar devam ediyor yani. bin sekiz yüz altmış dört yılındaki verilerde bin sekiz yüz altmış dört yılında yerlilerin güneş dansları ve potlatches olarak adlandırdıkları törenleri yasaklandı. Bu potlatchesler yerlilerin zenginlerinin bir araya gelerek zenginliklerini diğer yerlilerle paylaşma töreniydi. Yani yerliler, yerli grup bir araya geliyor, zenginler bir araya geliyor ve ben şu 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 zenginliğimi, işte ne olabilir? Bu sahip olduğu hayvanlar olabilir, sahip olduğu eşyalar olabilir, kılık kıyafet olabilir, herhangi bir e, maddi değer olan herhangi bir şey olabilir. Bunlar bende çok fazla. Bunları şu kişiyle, hani Müslümanlardaki zekat mantığı gibi bunu fakirlerle, yerli grubundaki kabiledeki fakirlerle paylaşıyorum dedikleri törendi. Ve bu yılda bir defa yapılırdı ve İngilizler bunu yasaklamışlardı. Böylece işte yerliler bu ritüelleri gizlilik içinde yapacakları bir dönem yaşadılar. Yakalananlar, yakalananlar hapsediliyordu. Yanlarındaki her şeye el konuluyordu. İşte bin dokuz yüz elli bire kadar maalesef bu yasaklamalar devam etti ve ancak bu tarihten sonra kaldırıldı.